Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yılan kaktüsü veya parmak kaktüsü olarak bu bildiğimiz kaktüsüm ölümden döndü. Bunun için özel bir şey yaptım mı? Ölümden dönüp hastalanan ve ölen yılan kaktüslerimi size anlatacağım, göstereceğim. Özel bir uygulama yaptım mı bu kaktüsüm için? Bu sorulara cevap vereceğim bugünkü videomda. Evet, uzun süre ben balkonumda duran bu yılan kaktüsümü bakamamıştım. Evde olmadığımdan dolayı ve balkonda bakımsız kalmışlar ve uzun süre, yani bir 4 ay sonra evime döndüğümde ise balkondaki sayısız kaktüslerim ve sayısız saksıdaki bu yılan kaktüslerimin birçoğunun öldüğünü fark ettim. Bu şekilde cansız ve cılızdı. Yani şurada da görüldüğü üzere bazıları hala ölü, onların budanması, koparılıp yani atılması gerekiyor. Evet, tekrar nasıl canlandı ve sağlığına kavuştu. Bu harika, çok sevindim bu kaktüsüm iyileştiğinde ve tekrar böyle yeni yavrular vermesi, sürgünler vermesi beni oldukça memnun etti. Yani çok mutlu oldum gerçekten. Şimdi 3 saksı yılan kaktüsüm var. Oysa balkonumda sayısız kaktüslerim, özellikle bu parmak kaktüslerim vardı. Evet, kaktüsler dayanıklı bitkiler aslında. Suyu bünyelerinde tutma kapasitesine sahipler. Onun için dayanıklılar. Bu şekilde gördüğüm kaktüslerimi çöpe atmadım. Yaz mevsimindeydim o zaman. Haftada bir sulama yaptım ve gelişimlerini takip ettim. Ve iyileşenler olduğu gibi ölenler de oldu. Evet, hatta bazılarının, yani şu kaktüsünün saksı değişim zamanı geldi. Gördüğünüz gibi her yerinden yeni sürgünler, yeni kaktüsler, yavrular verdi. Bu da beni oldukça memnun etti. Evet, özel bir uygulama yapmadım. Sadece ölenleri kopardım. Yani ölen kaktüsleri kopardım ki o yerlerinden tekrar hava alsın. Şu şekilde zaten kendiliğinden kopuyor. Gördüğünüz gibi yarısı canlı, yarısı ölmüş vaziyette. Evet, hiç özel bir uygulama yapmadım. Sadece gözlemledim. Aynı yerinde sabit tuttum, yerini değişmedim ve haftada bir sulamasını yaptım. Evet, bu şekilde olduğu gibi şimdi bunlar ölmüş artık, bunları kurtaramam. Ama bu canlı ve şurada da Evet, şunlar da canlı. Zaten parmak kaktüsü çoğaltmak çok kolay. Kendiliğinden kopuyor. Hafif şöyle dokunmanız yeterli oluyor. Kendiliğinden kopuyor. Evet, gördüğünüz gibi koptu. Ve bunu tekrar toprakla buluşturuyoruz. Şu kısım alt kısım, şu da üst kısım. Tekrar bunu dikeceğim ve çoğaltımın nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Bunlar ölmüş. Onların yerine yeni kaktüsler dikeceğim. Ben çoğu zaman çok derine dikmiyorum. Toprağın üstüne bırakıyorum ve toprağa tutunuyor zaten. Evet, ama ölen kaktüsleriniz varsa, bunlar ölmüş. Mutlaka onları budayın, çıkartın, atın ve yeni kaktüsler için yerler açılsın, hava alsın. Evet, bu şekilde yapıyorum. Ve böylelikle tutmuş oluyor. Evet, yılan kaktüsüm ölümden döndü, hastalanmıştı. Birçok saksısını attım ama bu şekilde yarısı, bak bunlar hala ölen de var. Yeniden canlanıp güzelce gelişenler de var, sağlıklı olanlar da var şu şekilde. Oldukça sağlıklı. Bunun da bu şekilde kıvrımları olması çok estetik bir görünüş olmuş doğrusu. Evet, ölenlerini koparıyoruz. Onun haricinde kaktüsümüzün sağlıklı gelişimi için güneş gören, mutlaka tüm günde olsa güneş gören bir ortamdan hoşlanıyor. Kaktüsler zaten çöl bitkisi bildiğiniz üzere. Onun için 40-45 derece, yani 40 ila 45 dereceye kadar dayanabiliyorlar. Kışın ise eksi 15-20 dereceye kadar dayanabiliyorlar. Benim de kaktüslerim yaz kış balkonda duruyorlar. Evet, bunun da toprağı oldukça yaş, yağmurluydu kaç günden beri ve bunu daha korunaklı, yağmur değmeyecek bir alana yerleştireceğim. Evet, eğer siz de kaktüsleriniz bu şekilde duruyorsa toprağından çıkarın ve köklerini bir kontrol edin. Zaten kök de kalmamış. Evet, bu şekilde sağlıklı kaktüsler sizler de yetiştirebilirsiniz. Aynı keza bu saksıdaydı. Köklerini çıkarıp baktım. Kökleri sağlıklıydı. Bir şans tanıdım. Direkt elime hangi bir plastik kap geçiyorsa ona koydum ve sulama yaptım ve gördüğünüz üzere kaktüsüm hayata tutundu. Ve hatta yeni sürgünleri çok daha sağlıklı. Evet, takipte kalın çünkü bu kaktüslerimin saksı değişim zamanı gelmiştir. Toprak değişimi. Onun için yine paylaşımlarım olacak.
Evet, bu kuruyanları mutlaka budayalım arkadaşlarım. Evet, geldik videonun daha sonuna. Bu kaktüs hakkında veya kaktüsleriniz varsa kaktüs hakkında sormak istediğiniz veya yorum yapmak isterseniz bitkiler hakkında sohbet etmekten gerçekten hoşlanıyorum, bekliyorum yorumlarınızı. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna da sevinirim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.